Selam arkadaşlar. Bulgurlu etle yufka pilavı yapacağız. Su ekleyeceğim ben. dört yüz gram kuşbaşı dana ete. Ocağın altını yakıyorum. Suyu bitene kadar kaynayacak. Sonra yağ ekleyeceğiz. Evet, suyunu çekti etimiz. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekliyoruz. Hafif çevirmeye başlıyoruz. Bir bardak bulgur döküyoruz. İkincisi de gelecek. İki bardak bulgur döküyoruz. Hafif çeviriyoruz. Tuzunu ekleyeceğiz. Karabiberini ekleyeceğiz. Tuzun karışan karabiberi ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Salçamız ev yapımı olduğu için biraz tuzlu olabilir. Tuzunu az ekliyorum ben. Çevireceğim. Sıcak suyla buluşacak şimdi. Kaynatmış olduğumuz suyu da ekliyoruz. iki su bardağı bulgura, üç su bardağı su ekliyoruz. Ocağı kısıyoruz. Ocağı kısıyoruz. Kıstım. Cacığını yapacağız şimdi. Cacığımızın salatalığını ince ince yapmam için çevire çevire. Evet. İkinci salatalığımızı doğruyoruz. Birazdan sarımsak ve nane ile buluşturacağız. Sonra yoğurdumuzla çırpacağız. Sarımsağımızı ince ince kıyıyoruz.
Güzel kokuyor. Bir kaşıktan fazla nane koyuyoruz. Lezzet veriyor. Tuzunu ekliyoruz. Yoğurt ekliyoruz. beş kaşık yeterli. Yavaş yavaş çeviriyoruz. Sonra soğuk bir su ekleme yapacağız. Karıştırmamızın nedeni de pütür pütür olmaması. Evet, dur. Soğuk suyu yavaş yavaş veriyoruz. Kıvamını buluncaya kadar. Çok fazla sulu olmasın. Yoğun daha güzel oluyor. Yeterli. Pilavımız kendini çekiyor. Biraz ıslak bir pilav olması gerekiyor ki yufkayı üstüne gezdirmemiz için. Ama bir on dakika daha kendini çekerse daha güzel olur. Tereyağı ekleyeceğiz. Lezzet versin. Erisin. Sonra karıştırırız. Yağını da çekti. Suyunu da servise hazırlıyoruz şu an. Güzel görünüyor. Pilavımızı güzelce döküyoruz. İçinde löp löp etler var. Anneannem yapardı bunu. Biz de sıkça yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Cacığımızı ekliyoruz. Harika bir cacık oldu. Pilavla güzel gidiyor. Afiyet olsun.